Ee, şey soracağım. Pa e, parçanın İngilizce olması Yunanistan'da tepkiye yol açtı mı? Uh, has any reaction aroused after the uh, after they've seen the song is in English? Did any did you get any reactions oh, in about this? Yeah, in Greece, yeah. No, because they know I talk a lot of English. English <laughs> <laughs> so, so, Greece, they really understand. All the my best. Yes, yeah, yeah, and but the song has a lot of Greek instruments and You don't understand you, doesn't matter. Ne demiyor <laughs> ki İbrahim abi? Ne demiyor ki? Ne söylesek tepkiler inanılmaz. İnsan valla devamlı soru sormak istiyorum ya. Nasılsın diyorsun? Oo. Nasıl şeker bir şey vallahi bile ya. Ha? Ben, ben Yunanistan'a dolaştım kaç defa, <laughs> Yunanistan'a gittim, <laughs> bu kadar <laughs> şeker, bu kadar cici, bu kadar bebek yüzlü bir kız görmedim. Bütün Yunanistan'ı tanırım diyorsun ya. <gülüyor> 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 ne dedin? Teşekkür ederim. Ben üç saat konuştum, bir. sen iki kelime de anlattın, nasıl oldu bu? Teşekkür ediyor İbrahim Bey. Ne, duyulmuyor evet. sesin? Teşekkür ediyor İbrahim Bey. Sen ne dedin ki o teşekkür etti? Ee Yunanistan'ı çok... Bana bak, düzgün çevirin. Yeni ediyorum bak her seferinde seni tercih ediyoruz sıraya tercüman olarak. Bugün işinin son günü olur ona göre. <laughs> Yunanistan'ı daha önce gezdiğinizi söyledim ve... Maço. <laughs> İbrahim abi özür dilerim. Yok <laughs> tamam. Düzgün çevir. Bir daha çevir. Olmadı bir daha çevir. Ama aynısını çeviriyorum. Tamam çevirene ne kadar. Belki olmuyor aynısı. Bilmiyoruz diye belki başka bir şey çeviriyorsun. Olur mu hiç? Ben sana bir şey söyleyeceğim. Sen orada ne işler çeviriyorsun? <laughs> Asık koyduk. <laughs> Kim bilir, biz ikimiz anlamıyoruz diye ne anlatıyor. Oy oh, oy. Oh, oh. <laughs> çok şeker, çok tatlı. Allah önünden sonunu gül getirsin inşallah. Çevir bakalım. <laughs>